Ben dizeyim.
Hadi diz sen diz.
Ben diziden çizmeden.
Sen bilemezsin de.
Ben dizim attı.
Tabii.
Abladı dizim attı.
Tabii sen güzel yapamazsın. Benim oğlum güzel yapıyor.
Sen kimin kimin abisisin sen?
Bunun abisi.
Oldu. Sen kimin abisisin?
Evet, abisi. Ata evet abisi. Senin ablası önünde.
Kim?
Ata.
Ercüment.
Ayşe. Hmm, Feyza?
Ercüment. Mantı, mantı mı diziyorsun sen?
Ata ablası.
Ne diziyorsun sen?
Hadi.
Mantı gidiyor.
Kime yapıyorsun onları?
Aytıla.
Ayşıla o nerede?
Geçen Ayşeler geleceği zaman yapmıştık ya, ondan mı kaldı acaba aklında?
Ayşe nerede? Yapma o.
Babana yapmıyor musun?
Kapıya. O baba yapmıyor, sana yapıyor.
Tamam.
Bana yapmıyor mu?
Yapıyor sana da anneme de.
Ah yerim ben oğlumu yerim. Akıllı oğlum benim.
Bana
Sana yapmıyor. Git sana yapmıyor.
Bana yapmıyor işte.
bunlara kalsa seni almayacaklardı buraya. Git şuradan, beni çekme.
Ve senden becerikli olduğunu görünce.
<laughs> Aldık sonra.
Ah ah ah. Tabii üvey kızından öyle görürsen öyle olur.
Anne
Nasıl görürsen öyle olur.
Diz bunu.
Çekim bitti. Şu anda belgesel çekimi.
Evet ama onu yanlış tarafa çeviriyorsun. Kendi tarafına çevir.
Çekim bitti. Ercüment devam. Diz bakayım mantılarını.
Bak ne?
Ne yapıyorsun lan sen?
Bak abisi.
Mantı.
Ne yapıyorsun sen?
Mantı diziyorum de.
ben gidiyor.
Hadi diz diz hadi.
Di- diz bakalım da görelim.
Kırım.
Hadi diz.
Sen diz de.
Gitmem, gitmedim ben dedi de.
E, o dizmesin mi?
Gitmedim ben dedi de.
Evet, o dizmesin, ben dizeceğim.
Sen gitme ben dedi de.
Sen de dizmesin.
Ben diz.
Siz bilemezsiniz.
Sen, sen bilemezsin sana yapmıyorum.
Tamam tamam. Tabii Ercüment dizi, dizebilir.
Anneme yapıyor sana yapmıyorum.
Sade Ercüment dizebilir. Kime yapıyorsun sen onları başka?
Bakta, bakta ablama yapmıyor.
Bab babana.
Anneme yapıyor sana da.
Babana.
Orada yapıyor.
Mehmet Harun abine.
Orada yapıyor.
Tabii. Şimdi onlar gelecek. Yiyeceğiz bunları. Pişireceğiz, yiyeceğiz.
Semih abin yesin mi?
Yetin o da böyle Harun abim de yedi.
Onlar yemesin, ben yiyeyim bir.
Diz bakalım. Diz görelim.
Sen yeme sana yapmıyor.
Bir şey sana.
Ercüment.
Böyle Harun abime yapıyor. Tamamı de.
Ondan ondan kesin öyledir.
Sana yapmıyor tamamı de. Böyle Harun
Ben bilgisayar oynuyorum.
Ben, ben de Ayşe'ye yapıyorum.
abime de.
Ben de anneme yapıyorum, babamla anneme yapıyorum.
Git şuradan.
Anne sen kime yapıyor?
Sana yapıyor.
Ben, ben Ayşe'ye yapmıyorum, Mehmet Harun abime.
Niye Ayşe yemesin? O da benim kızım.
Mehmet ona yapmıyorum.
Kafasına çakacağım. Dua et ki kamera çekiyor, yoksa vuracağım kafanı şöyle bir tane.
Ayşe ona yapmıyorum, bana ne yapma. Abime yaparım.
Ayşe abla tartaklayacak seni ama.
Ben yapmadım.
Hadi Ercüment. Mantarlarını diz bak, mantılarını diz bakalım görelim.
Abisi sana Sübhaneke'yi okusun mu?
Oku.
Hadi Ercüment söyle. Allahu Ekber.
Allah ne?
Hayır olmaz. Allahu Ekber.
Allah ekber.
Sübhaneke Allahümme.
Ben kaleme.
Bağır. Ve bihamdik.
Süperdik.
Ve tebarek esmük.
Yutuları geçmek.
Ve teala cettik.
Ve ettik.
Ve la ilahe gayrı.
Bitti.
Bitti olmaz, bunu da söyle. Ve la ilahe gayrı.
Ve la yakada.
Amin. Allah dualarımızı kabul etsin.
Kabul etti.
Bir de elini aç.
Tamam.
Allah'ım bana bebek ver yap.
Yürü git be. Olmaz.
Yap bakayım, Allah'ım bana bebek verdi.
Olmaz. Araba denir. Sen erkeksin.
Erkekler bebekle oynamaz.
Değil mi?
Evet,
Bak
Babası biliyor.
ne?
arabasını